Evet Hümeysa, hoş geldin. Vize sürecinden biraz bahseder misin lütfen?
Hoş buldum. Öncelikle tüm Polonya Yaşam ekibine çok teşekkür ederim. Gülenay, İnan ve Tuğçe Hanım'a. Çünkü her daim her şekilde bana çok yardımcı oldular. Sürecim biraz benim zor geçti. Çünkü yeni bir ülkeye adapte olmak falan çok zorluydu benim için. Ama gerçekten onlar her şeyime koştular. Sonuna kadar yardım ettiler. Polonya hakkında da Polonya'nın eğitim sistemi İngilizce öğrenebilmemiz açısından çok iyi olabildiği için ve maddi durum olarak da karşılayabileceğimiz derecede olduğu için Polonya'yı tercih ettim. Polonya'da yaşam da diğer ülkelere göre bana daha kolay geldi. Adapte olma süreci falan ne kadar zorluk yaşasam da aştım. Şu an eğitim sürecim de gayet iyi gidiyor. Alışabildim. Burada çok fazla da Türk olduğu için de hani herhangi bir zorlukta yardımcı oluyorlar. Bu kadar.
Teşekkür ederiz Hümeysa.
Rica ederim.